Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi var. Bunları açacağım.
Burada arkadaşlar toplamda yedi kutu. Her birinin içinde ikişer tane, on dört tane sürpriz yumurtamız var.
Hadi.
Şimdi bunları açacağız. Önce bunun içine koyalım yumurtalarımızı açıp kutularından çıkarıp anneciğim.
Tamam. Hadi sen de al aç.
Sen tek başına yapabilirsin. Evet.
Sonra döksen de ne olur? Bir sürü var, bitmiyor. Aç aç bitmiyor.
Evet.
Oh, bir tane. Al bakalım.
Toplamda on dört tane sürpriz yumurta açacaksın Buğlem Asya. Heyecanlı mısın? Acaba içlerinden neler çıkacak? Fikrin var mı hiç?
Hepsini aç.
Evet. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Bir sürü sürpriz yumurta var.
Al. Zaten bu kırıkmış bak.
Kırılmış.
Kırık. Zaten bir şey.
Bir dakika anneciğim, şöyle yapalım.
Son bunları açalım.
Evet, en son onları açalım.
Önce bunları açıp açıp
Paketlerinden çıkar çikolatalarını kaseye koy.
açacağım. Sıkı sıkı aç. Bakın nasıl açacağım.
Evet, çok güzel açtım bunu.
Altıncı çıktı bu da.
Evet.
Altıncı çıktı.
Bu da turuncu çıktı.
Evet, hep turuncu çıkıyor. Mavi çıkar inşallah bu da.
Acaba farklı renkler var mı turuncu ve mavi dışında?
Evet var, bu mavi bak.
O da turuncu.
Yine turuncu.
<laughs>
<laughs>
Yok, düşmedi anneciğim.
Mavi! Yaşasın mavi!
Evet. <laughs> Mavi çıktı bu defa.
<laughs> Ama çok turuncu var. Az mavi var. İki tanecik mavi, bir sürü de turuncu var.
Belki çıkar diğerlerinden.
Maviden. Aa, mavi çıktı.
Evet bak.
Kesin hepsi mavi çıkar bunların. İnşallah bu da mavi çıkar.
Bence eşit koydular. Bak o da mavi çıktı, gördün mü?
Mavi.
Toplamda on dört tane vardı ya, bence yedi tane mavi yedi tane turuncu olacak diye düşünüyorum.
Sayacağız. Kaç tane çıkacak acaba?
Son dört tane mi kaldı?
Evet. Son üç tane.
Turuncu mu mavi mi sence?
Bence. Aa, pembe!
Pembe. <laughs>
En sevdiğim renk pembe! Pembe!
Evet.
En sevdiğim renk pembe!
İlk defa pembe çıktı ama içinden, değil mi?
Evet. Kaç gündür pembe çıkmıyordu. İnşallah bu da pembe çıkar.
İnşallah anneciğim, bakalım.
En sevdiğim renk çıktı. Bunun için ben çok mutlu oldum. Turuncu.
Yine turuncu.
Evet. Turuncudan bıktım. İnşallah bu da pembe çıkar. Pembe çıkar inşallah.
Hadi bakalım.
İnşallah pembe. İnşallah pembe. Mavi çıkacak gibi. Ama bilmiyorum, bakacağız. Aa, maviymiş.
Evet mavi.
Bak mavi.
Sonuncuyu mu açıyorsun şimdi?
Bu sonuncu.
Evet.
İnşallah sonuncunun için pembe çıkar. O da turuncu çıktı.
O da turuncu çıktı.
Ve bitti.
Şimdi oyuncaklarını açacağız bakalım.
Evet.
İlk olarak pembeyi mi açacaksın?
Evet.
Aç bakalım.
Ay, ne çıktı bana? Aa, toka çıktı galiba.
Bakayım. Evet, sanki toka gibi.
Aa!
Benim yapmamı ister misin?
Yok.
Evet tokaymış. Bak buradaki kızın kafasında da takmışlar. Gösteriyor. Ver bir takalım, gel yanıma.
Anne takma.
Ama nasıl olacak, arkadaşların da görsün.
Anne.
Şöyle tatlış bir toka çıktı.
Bunu da açarak doruk birbirine vurarak.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Birbirine vuruyorum ki açılsın. Açacağım.
Ben yardımcı olayım mı?
Ah. Evet, yardımcı olabilirsin. Teşekkürler anneciğim. Ay, ne galiba. Bu yarasa bence. Evet, yarasa anne bu.
Nasıl yarasa?
Bak şöyle.
Evet.
Bunu da bir yere yapıştırıyoruz. Orası olarak kırıyor. Da böyle bir şey. Böyle bir şey.
O da nasıl yapıldığını anlatan bir kağıt.
Çıkartma mı şu? Çıkart. Abi şu çıkartmaymış galiba. Ne bu? Çıkartma. Anne çıkartma.
Anneciğim hadi diğerlerini aç.
Çıkartma şuradaki. Ay, aç. Açtım.
Hadi bakalım.
Ne? Ne? Aa daha, aa daha önce bana daha önce bana var bir çocuk çıkmıştı bu ara.
Bilmiyorum. Bakayım. Evet. Küçücük bir tane çocuk arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunu da şöyle koyalım yan yana.
Bakın. Bakın arkadaşlar. Çocuklar. Aa, daha öncekinin aynısı anne.
Evet anneciğim.
Gördün mü?
Hı hı.
Daha öncekinin aynısı. Allah.
Anneciğim onu istersen daha sonra takalım. Ya da ver ben takayım.
Tamam. Bu çok kolay diye ben taktım.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle.
Hadi devam et bakalım.
Ay pony çıktı bunda da.
Ay çok güzel bir poniymiş.
Az önce bebek çıkmıştı ya. Bebeğin ponisi bu da.
Evet arkadaşlar, şimdiye kadar çıkan oyuncaklarımız bunlar. Aç bakalım.
Aa!
Bir tane daha bebek çıktı.
Evet.
Hadi bakalım onu da koy.
Şu bebeğin bakayım da arkadaşım. <laughs>
<laughs> Evet çok güzel oldu.
Şunu da şuraya koyayım.
Bu ne? Bu ne?
Hadi bakalım.
Ben bunu anlamadım.
Bakalım.
Aa, motosiklet.
Araba gibi bir şey sanırım anneciğim.
Anne motosiklet. Ya da traktör.
Ver yapayım onu da.
Anlamadım ben bunu.
Yapayım mı annem?
Şöyle. Bence mi şu? Küçük bence.
Tamam, kalsın kenarda, birazdan tamamlarız. Sen diğer yumurtalarını aç.
Şurada kalsın. Güzel.
Tamam, diğerlerini aç annem.
İşte bak.
O ne çıktı?
Sticker çıktı. Aa, galiba bir aslan çıktı. Bir aslan çıktı, evet, sarı.
Kurbağaya da benziyor sanki birazcık. Ben öyle anladım.
Aslan aslan aslan.
Tamam, onu da yapınca göstereceğiz zaten arkadaşlarına.
Ay elimden kayıyor. Şöyle.
Tamam, şimdi diğerini aç bakalım. Arkadaşlar bu arada bu da böyle değişik canavar gibi bir şeymiş.
Kaplan kaplan.
Kaplan mı? Kaplan değil anneciğim bence bu. Değişik böyle.
Ay. Ay açmıyordum.
Açamıyor musun?
Hı hı.
Ver bir yardım edeyim.
Yardım et.
Evet, düşürdüm düşürdüm.
Allah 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 Allah
Al bakalım. Yine küçük bir şey çıktı belli.
Allah. Ne? Ne? Aa, minicik bir inek.
Evet, gerçekten minicik bir inek. Buğlem Asya böyle küçük oyuncaklarla oynamayı çok seviyor arkadaşlar.
Bu da az önceki resimlerden bir tanesi.
Evet.
Şunları üst üste koyalım mı?
Koyabilirsin.
Koyacağım. Minicik bir inek şurada kalsın. İnek.
Hadi bakalım.
Anne yardım et. Üç tanecik.
Al.
Aldım.
Diğerlerini de açayım.
Allah, bu ne? Bu da ördekmiş.
Al bakalım.
Az önce
Evet, yarasa çıkmıştı az önce. Bu da ördek.
yarasının aynısı, sadece bir ördek.
Hı hı.
Bak.
Evet aşkım.
Aldım. Açalım. Aa, az önce açtık ya.
Aynısından çıktı.
Onun aynısı çıktı.
Tamam, onu da kurarız.
Evet, aynısı çıktı. Şurada. Ayrı kalsın da.
Karışmasın, evet. Son iki tane kaldı anneciğim. Onları da aç.
Ver ben yardım edeyim. Dişlerini ağrıtırsın, dikkat et. Açtın mı?
Açtım. Ay.
Yine küçük bir bebek.
Evet. Şurada yine bir şey.
Evet.
Sonra sayacağız şunları.
Kaç tane çıktı ama?
Sonra sayacağız bunları.
Tamam. Sonuncuyu da aç. Dikkat et, dişlerini acıtma.
Allah. Ay yine ondan.
Yine, yine aynısı çıktı, evet.
Üç tane orada. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Kapatmıyoruz anneciğim, kapatmıyoruz.
Hoşçakalın.
Daha oyuncaklarını kurup göstereceğiz.
Aa, unuttum.
Şuraları bir toplayalım, oyuncakları kurup gelelim.
<laughs> Arkadaşlar.
Evet. <laughs> Çok güzeller değil mi anneciğim? Şuna bakar mısınız?
Al. Ay işte hayran.
Buğlem Asya kollarını hareket ettirir misin bir? Şurasına dokunup.
<laughs> Gözlerini de taktık.
Evet. Evet.
İşte kalsın.
Üç tane şöyle bir motorumuz var arkadaşlar. Bunlar çıktı.
Hayır, onlar motosiklet anne.
Ne ipiydi? Tamam, aynı şey sayılır anneciğim. Şöyle küçük bebeklerimiz oldu. Üç tane. Bir tane ineğimiz var.
İşte. Oh.
Aa, üç tane bebek, üç tane motor oldu Buğlem Asya.
Evet.
Böyle bunları nasıl kullanacağız?
<laughs>
Biliyor musun? Parmakları takacaksın.
Biliyorum.
Göster bakalım bize.
Bunu buraya takıyoruz. Sonra go. <laughs>
Evet.
Çok güzel.
Bir tane toka. Bir tane şöyle pony çıktı. İki tane de bu şekilde. Minik oyuncaklarımız. Minik oyuncak koleksiyonuna on dört tane daha oyuncak ekledim bakalım. Hayırlı olsun.
Anne bütün oyuncaklarımı da getireyim hemen.
Hayır anneciğim, videomuzu kapatalım artık. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup
Hoşçakalın. Dur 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 dur. Sayacaktık bunları biz. Bir, iki, üç, dört.
videolarımıza like atmayı unutmayın. dört tane de ondan çıkmış.
Evet.
Hadi hoşça kalın da kapatıyorum artık.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.